Herkese merhaba. Bugün elimde iPhone 6s modeli var. Ben geçtiğimiz haftalarda iPhone 5s 2021 yılında hala kullanılabilir mi? Performansı nasıl? Günlük işler için yeterli mi? Şeklinde bir video çekmiştim. O videonun altında çokça sorulmuştu. Çünkü videoda benim şu anda kullandığım telefon 6s demiştim. Abi şu anda alsak kullanabilir miyiz? Performansı nasıl? Oyun açısından herhangi bir sıkıntı yaşar mıyız? Pil ömrü nasıl gibi birçok soru geldi. Ben de bu soru soran arkadaşlarımızı aydınlatabilmek adına 2021 yılında iPhone 6s hala kullanılabilir mi? Onun videosunu çekmek istedim. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Eğer iPhone 5s modelini merak ediyorsanız yukarıdaki bağlantıya tıklayarak da izleyebilirsiniz. 2015 yılında piyasaya sürülen iPhone 6s modeli 220 milyon adet satarak insanlar tarafından ne kadar beğenildiğini göstermiş oldu. Yıllar sonra iPhone tekrardan farklı modelleri yine bu kasa içerisine çıkartarak insanların beğenisine sunmuştu. Bu telefonu diğerlerinden farklı kılan bir özelliği iPhone'un yani Apple'ın ilk defa ikinci nesil bir parmak izi okuyucusu ve 3D Touch özelliğini kullanmasıydı. 3D Touch özelliği iPhone 6s ile gelen önemli bir özellikti. Biraz 3D Touch'tan bahsetmek gerekirse ekranın altında basınç sensörü gibi bir şey var. Yani birazcık fazla bastığınızda farklı menüler açılıyor. İlk etapta çok fonksiyonel, çok güzel bir özellik gibi gözükse de aslında çok işlevsel olmadığı, birçok uygulamanın da desteklenmediğini gördüğünüzde kullanmıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Ben aldığım gün denedim ve bir daha hiç açmadım. 5 megapiksel ön kamerası ve 12 megapiksellik arka kamerasıyla 30 kare 4K çekimler yapabiliyorsunuz iPhone 6s ile. Bence bu şu anda 2021 yılında bir telefondan beklediğimiz bir özellik ve bu beklentiyi 2015 yılında çıkan bir telefonla Apple hala karşılayabiliyor. Gündüz çekim yaptığınızda yüksek ışıklı ortamlarda kameranın lensi gayet yeterli. Ancak düşük ışıkta lens birazcık küçük kalıyor. Açıkçası ben telefonun kamerasından çok memnunum. Çok güzel fotoğraflar, çok güzel videolar çekebiliyor. Hatta bu kanalın ilk videolarını ben 6S ile çekiyordum. Şu anda DJI ile çekiyorum bu videoları. Ama birçok işimi gördü. 4K videolar bile bununla çekebildim. iPhone 6s 2 GB RAM'e sahip. 2 GB RAM'e sahip olmasına rağmen gayet akıcı, sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Hala 2021 yılında birçok sosyal medya uygulamasında, birçok farklı oyunda kasmadan ben bu telefonu kullanabiliyorum.
Bunun yanında bu telefonun 1715 mAh bataryası var. Yanlış hatırlamıyorsam. 1715'lik bataryası ilk 2 sene gayet güzeldi. Yeterliydi. Bir günü rahatça çıkartabiliyordum. Ancak pil sağlığı, pil ömrü düştükten sonra %80'lere kadar düştü ve mucizevi bataryalardan almaya muhtaç kaldık açıkçası. O mucizevi bataryalarda senede bir değiştirerek eski performansını hala bu telefon koruyor. Benim iPhone 6s'te en sevdiğim şey ele çok güzel oturması. Yani tek elimle ben telefonun her köşesine baş parmağımla dokunabiliyorum. Benim için bu cep telefonlarında aradığım bir özellik. Çünkü çok fazla büyük olması ve çok küçük olması açıkçası beni rahatsız ediyor. 5S modeli evet o da çok güzel, ele oturuyor ama biraz küçük ve klavyesinde yazı yazarken yani baş parmağı büyük olan arkadaşlar iyi yazı yazamazlar ama 6S'te bu problem yok. Boyutları çok güzel, çok ideal. Yani bu telefonu ben ömrünü doldurduğunda yeniden bu telefondan alabilirim. Çünkü tasarımını o kadar çok beğeniyorum ki. Boyutları, ele oturması gerçekten çok hoş. Benim için bir tercih sebebi. Şimdi bu telefonun problemlerinden birisi de ekranı, yani çok hassas herhalde. Benim gördüğüm bütün 6S'lerin ekranı bir şekilde kırılıyor. Benim şu anda kırılmaz cam var. Tabii bu parçalandı. Ekranıma benim bir şey olmadı. Defalarca düşmesine rağmen benim telefonuma bir şey olmuyor. Bilmiyorum bu 6S niye böyle ama genelde eşimde var benim 6S. Onun ekranı paramparça. Birçok arkadaşımda 6S, 6S'in Plus modeli var. Ekranları paramparça, defalarca değişti. Benimkinde olmadı ama genel bir problem. Bence bunun ekran kalitesi birazcık sıkıntılıydı 6S'lerin. Almayı düşünen arkadaşlar varsa bu noktaya dikkat etmeleri de önemli. Ya bu bir oyun telefonu değil. Ancak birçok oyunu oynayabiliyorsunuz. Bununla PUBG'yi de oynayabiliyorsunuz. Minecraft oynayabiliyorsunuz. Şu an popüler birçok uygulamayı, birçok oyunu, Brawl Stars gibi, Among Us gibi bunların hepsini oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Ancak bu telefon hala güncelleme alan bir telefon bu arada. iOS 14 sürümünü kullanıyor. iOS 14 sürümünden sonra bu telefon biraz ısınmaya başladı ve bataryası eski performansını vermiyor. Oyun için alacak arkadaşlar bunu da düşünsünler. Çünkü oyun oynarken artık bu telefon biraz fazla ısınıyor. Evet arkadaşlar, iPhone 6s 2021 yılında hala alınabilir mi? Benim bu 2017 yılından beri yaşadığım tecrübeleri size anlatmak istedim. Bence hala bu telefon 2021 yılında kullanılabilir. Hem tasarımı olsun, hem kalitesi olsun, hem donanımı olsun. Bence gayet yeterli bir telefon. Özellikle öğrenci arkadaşlarım, liseye giden arkadaşlar, iPhone'la tanışmak isteyen, ilk iPhone'umu almak istiyorum diyen arkadaşlar için bence güzel bir başlangıç modeli. Parmak izi okuyucusu var, 4K çeken bir kamerası var, bir güne yakın giden bir bataryası var. Ekran kalitesi zaten Retina ekranı var. Yani bence çok güzel. Tasarımı da hoş. Fiyatı da şu anda makul bir telefon. Ben açıkçası öneriyorum. Videoyu da burada bitiriyorum. Sizin de iPhone 6s ile ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Ben yorumların hepsini tek tek okuyorum. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.